Evet, hepinize selamlar millet. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? CraftRise'da Minecraft'ta sevap işleme challenge yapacağız abi. Sevap işleyeceğiz. İyi bir müzdarip bir insan olduğumuzdan dolayı sevap işleyeceğiz. Müthiş blazer ceketimi giydikten sonra havalı sniper gözlüklerimi de taktıktan sonra oyunumuza başlayabiliriz. Şimdi CraftRise'dayız. Ana menüdeyiz. Şeye bir gidelim mi abi? Dur. Buradan şuraya bir gelelim bir. Factions'a bir girelim abi. Hop Kipri. En son bizim Kipri'nin şeyinde kalmışız. Discord'daki oyuncuda kalmışız. Slash spam. Spawn'a bir gidelim. Bir oyun kastı. 6 FPS aldım ama. Ekran kartına güncelleme gelmiş galiba. Onu güncelleyelim bir. Şuradan şeye bir gidelim bir. Ama ondan önce şu slash market yazıp kaldırmak için tıklayın. Şunları bir kaldıralım be abi.
Çünkü bunları başkalarına vermeyi düşünüyorum. Şöyle şöyle şöyle. Dur dur takıldı kaldı. Aha. Lag oldu kesin. T slash market. Tamam. Sana bas onay. Sana bas onay. P9 kürek. P9 çapa. Altın alalım bir miktarda. Olmazsa devamını getiririz.
Şöyle buradan genellikle lapis kazanların yanına gideceğiz abi. İnşallah sesim iyi geliyordur. Çok güzel abi. Temiz. Mis. Şuradan bir gidelim be abi. Ups. Selam aleyküm. Şöyle harbi harbi fakir gözüken kim var abi? Şöyle şu aşağıya derinliklere bir gidelim bir. Şuralara bir inelim bir. Aga fakir gibi gözüken Miraç T. Miraç. Miraç. Miraç mesajlarıma bak Miraç. Slash MSG Miraç. Aga gitti aga. Aga Miraç nereye gitti Miraç? Miraç yok oldu lan. Aga gel buraya, gel gel gel. Gel gel gel. Aha seni de alalım, ne olur ne olmaz yolda lazım olur. Kız abi. Şurada bir adet abimizi görmek istedim. Dur, senin adın ne?
Hey yazalım bir. Alt tire progamer alt tire tr slash msg alt dur slash msg alt tire pro gamer. Öyle mi lan? Oğlum senin ismin nasıl bir isim lan? Alt tire pro gamer pro gamer alt tire t slash msg dur alt tire pro gamer alt tire tr alt tire 07. Heh dur. Bakarsa bir. Bakmadı abi, hakkını kaybetti. Şöyle sevap işlemek de zormuş ha. Vallahi bak sevap işlemek de çok zor. Gel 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 gel. Senin adın ne? Senin adın ne? Kinglar Tart mı? Kinglar Tart. T şöyle geriye gel geri gel geri geri geri. MSG King Lard Tart. Dur. King Lard Tart. Hey. Sana diyorum. Kank. Hadi. Bakarsa iyi olacak. Bana mı yazacak? He. Bence bana yazıyor. Yazarsa iyi olacak. Hadi. Dur. Dinarına bak. Slash dinar gönder. King Lard Tart. 1000, 10 bin, 100 bin, 1 milyon. Aga Ginder yazmışız lan. Gönder. King Lard Tart. 1000, 10 bin, 100 bin, 1 milyon. Aga slash dinar yazalım. Şu an gitmedi. Slash dinar gönder King Lard Tart yazdık ismini. Şöyle 1000, 10 bin, 100 bin, 1 milyon.
Slash msg King <clears throat> Lard Tart Kanka YT YT Mehmet Kara Sevap işleme videosu. Bakayım bizim kardeşim kuzenim ve bilmiyorum atırsın varsa bana da atar mısın? Vallahi sevinirim. Jim neredesin Jim? Şöyle bir bakalım abi. İyi bir şey olacak galiba. Adam teşekkür etti çünkü. Sağ ol dedi. Rica ederim dedi. Hepsini dedi. Ne yapacağız biz bu kadar dedi de benim gönlüm el vermez. <clears throat> Gel. Slash dinar gönder Jim. Tamamdır. Slash Jim. Jim değil mi lan bu? Bir milyon daha. Başkaları var aga. O kadar da açgözlü olmayalım şimdi. Slash spawn. Spawn'a dönelim. Ups. Şöyle bir bakalım bir. Hadi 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 hadi. Şöyle aşağı binelim. Hadi. Rica ederim. Tamamdır. Hop, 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 hop. Kimsesiz, kimsesiz, kimsesiz. Lan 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 sana diyorum. Şşt, şşt. Slash msg z kim kimse siz ytt kank dinarına bak. Slash dinar gönder. U N Z kimse dur Z küçük. Kimsesiz bakayım. YTT. Sana 800 bin gönderelim. 800 oldu. 8000 oldu. 80.000 oldu. 800.000 oldu.
'Cause I can't see you anywhere.
Slash msg Z kimsesiz YTT YT Mehmet Kara. Adam oynamıyormuş, attık ama yapacak bir şey yok. Sevap işleme videosu. Bakalım bir şey yazacak mı? Ops, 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 ops. Ari, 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 ari. Şöyle ben gidiyorum. Görüntü çekti. Ekran görüntüsü aldı. Tamamdır. Oradan gidelim. Şuraya oraya alın birazcık daha abi. Bugün sevap işlesim geldi. Bugün sevap işlesim geldi. 6 milyon 791 K şeyimiz var. Hop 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 hop. Doktor Agon 28 slash MSG Doktor Agon 28 kank. Çabuk bakman lazım. Çabuk bakman lazım. Çabuk bakman lazım. Hadi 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 hadi. Dur. Yanlış adam yazmışız. Hadi. Hadi bak. Dinarına bak. T slash dinar gönder dr Agon 28 100 bin oldu, 10 bin oldu, 100 bin oldu, 1 milyon. Slash msg dr Agon 28 YT Mehmet Kara sevap işleme videosu. Hadi T slash ticaret dr Agon 28 gönderdik, bakalım abi kabul ederse. Şunu şöyle 19'a böldük.
Aga sana ticaret yolluyorum aga. Ticareti kabul etmen lazım ama. Ama ticareti kabul etmen lazım. T slash ticaret DR Agon 28. Ups, seni koy, seni koy, seni koy, seni koy. Kabul ettim, kabul ettim. Bir şey koymanıza gerek yok. Aga kazmak ya koymayın abi. Koymayın. Al. Al. Heh. Böyle. Böyle olmanız lazım. O değil, harbi harbi kör oldum lan. Gözlerim yanmıyor. Şöyle takalım. Şöyle devam edelim aynen. Aga kabul ediyorum. Sen niye kabul etmiyorsun? Hadi. Şöyle kafamızda. Aha oyundan atacak. Şöyle şöyle kafada sallayalım. Şöyle fotoğraf mı alayım? Rica ederim. Şöyle gidelim. Aga şurada sanki bir kişi daha gördüm. O bakmadı galiba. Yapacak bir şey yok. Kendisi kaybetti. Şuradan yukarıya çık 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 çık. Ups. Kabul edelim. Bu arada arkadaşlık isteklerini kabul ediyorum. CraftRise'da olsun, şey olsun. Hop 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 hop. Batuhan 1 2 3 4. Ama tam ismin ne? Batuhan DC 1 2 3 4 T slash MSG Batuhan DC 1 2 3 4. Dur. Kank. Dur. Aga bakmıyor. Slash spawn. Spawn'a geri döndük. Spawn'a ışınlandık. Bakalım abi biraz daha birilerini arayalım. Hadi, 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 hadi. Sesim iyi geliyor mi? Geliyor şu an. Aynen aynen.
Regzet, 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 Regzet. Aga tam ismin ne? Regzet YT mi? Slash MSG Red Red Z. Oğlum o nasıl bir isim? Herif yok oldu lan. Regzet MSG Red Red Z YT. Heh. Kank. Ama çabuk bakman lazım. Çabuk bakman lazım. Slash dinarına bak. Slash dinar gönder. Neydi? Reg red Z Y T. 1000, 10.000, 100.000, 1 milyon. Büyülü çapa ne işe yarıyor? Falan. Hadi. Bir şey yazmadı abi bu adam. Vay gönülsüz. Vay gönülsüz. Bu abimiz sanki biraz güçlü gibi duruyor abi. Batuhan bakmadı. Slash MSG Peppa the Beast YT. Kank. Dinar gönder. Neydi lan onun adı? Bu isim nereye gitti? Dur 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 dur. Ups. Peppa the Beast YT. Sana 800K atalım abi.
Slash slash ticaret regret Z Y Z Y T. Kabul ederse bir bakalım be abi. Ona altın gönderelim ya. Kazmamızı veremem. Çünkü kazma bana da lazım oluyor. Kabul ederse inşallah. Seni koy, seni koy, seni koy. Bir tane senden koy. Hatta bir tane senden koyalım. Evet, hızlıca kabul ediyor. Hadi. Ve de çok güzel oldu. Nasıl bakar la? <clears throat> Ne yapıyorsun? Heh. Kazmam yok. Deyip şuradan bir kaçalım, bir başka birine bir bakalım bir. Coin atamıyoruz mu ya? Slash MSG Z F Bey Kank Dinarına bak. Slash dinar gönder Z F Bey. Sonra 1 milyon atacağım lan. Slash MSG. Dur direkt şöyle. U Y T Mehmet Kara sevap işleme video olsun. Hadi. Bir teşekkürünü alırım. Slash ticaret Z F Bey. P9 bende de var ama.
Neyse. Tamamdır. Şurada başka birine gidelim. 2 milyon 300 bin var. Şifa. Slash msg Sifa. Kank. İsmin ne oğlum senin? Sifa. Bak. Hadi. Bakalım bir şey yazacak mı abi? Hadi hadi hadi. Slash msg sifa alt tire. Bak görüyor musun? Nasıl teşekkür edeceğim ya diyor. <laughs> 100 abone bot atacağım diyor.
Adam 100 abone bot atacağım diyor sana. Telefonumu getiren bekle. <laughs> Allah. 100 abone bot atacağım sana. Telefonunu getirmesini bekleyelim bakayım arkadaşım. Şöyle şöyle şöyle. Hadi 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 hadi. Videomuz kaç dakika olmuş? 25 dakika olmuş. Hadi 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 hadi. Bakalım bakalım bir. Arada sırada böyle yardım videolara gelmesi lazım. Hani açıkçası bana öyle geliyor. Bay VIP alacağım tekrardan. Yayında hem kasacağım hem dağıtacağım. Hem kasacağım hem dağıtacağım. Hem kasacağım hem dağıtacağım. Hadi. Hadi. Evet. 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 Kazman var mı diye yazmış biri. Kazman. Ama ben nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum ki. Sife alt dire. Sıkıntı yok kardeşim. Var ol.
Larına yardıma gidiyorum. Allah'a emanet ol. Kabul ettik abi. Güzel. Güzel. Bayağı güzel. Yiğit yalan. Şöyle gidelim. Son bir 2 milyon dinarımız kaldı. Onlara dağıtsak mı dağıtmasak mı ki? Başkalarına mı versek? Ne yapsak ki? Bence bugünlük bu kadar yeter. 2 milyonu da başka bir zaman dağıtırız ya. Bu ay zaten garanti olarak VIP'mi MVP'mi alıyorum. Bu tarz videolardan istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.